Evet benim buyurun. Mehmet Fatih Öztürk benim.
Mehmet Bey, bankamızdan sabit post cihazınıza sahip olduğunuzu görüyorum. Müsaitseniz sunduğumuz hizmetlerin kalitesini artıracak ve işbirliğimizi geliştirecek yeni tekliflerden bahsetmek istiyorum. Müsait miydiniz?
Ha ben müsaitim. Orucum ama müsaitim. Sen oruç musun?
Evet.
Ha?
Evet.
Ey maşallah. Ve ben de müsaitim. Buyur.
Görüşmelerimiz kalite standartları gerek kayıt altındadır. Mehmet Bey, son 4 tanesi 11-14 nolu iş yerinizdeki Finansbank post cihazınızı
Bir dakika, bir dakika ya. Efendim?
son 4 tanesi 11-14 nolu iş yerinizdeki Finansbank post cihazınızı son zamanlarda aktif olarak tercih etmeme nedeninizi öğrenebilir miyim yardımcı olabilmek adına?
Evet. Hı. Şimdi hanım şöyle bir şey var. Burada zaten iş altın bağlandı ya. İşler yeğen kırık gibi. Halalimiz harap oluyor. Bu da benim aylığı. Ben kiraya versem yani 10 milyara böyle elimi öpen alır. Elimi tek hele öper 10 milyar alır. Burada zaten iş kırık gidiyor. Öte biz yanımızdaki paycılık gidiyor. Pezevekler aşağıda var. Kartlar var. Ne diyeceğinizi bilmek. Ya onun için biz de fazla kenetlik kullanmak. Bir de siz şeyi yeni kesirsiniz. Komisyonu çok kesirsiniz. Yüzde kaç alıyorsunuz siz komisyonu?
Şu an farklı departmanlardan aradığım için o konuda
Hele benim kira verişim oğlum baktım. Yüzde kaç alıyorlar? Şey, 1.19 mesela siz alıyorsunuz. Başka banka bizden 1.05 alıyor.
anlıyorum.
He vallahi.
Evet Mehmet Bey, çalışma koşullarınızla ilgili detaylı bilgiyi şubenizden alabilir. Sizin için uygun çalışma koşullarını şubenizden değiştirebilirsiniz.
Ya şubenize de gidileceği yok ki. Orada ne zaman gitsen kalabalık memurlar değil çalışmıyor. Orada memurlara giderken, bak orada memurlara giderken onun bunun elini öperler, girerler. Ondan sonra da oturmuş o gün birisi maaşım az değil, çalışmayın diye aşırı atmış kalemi. Şerefsiz. Ne diyeceğim ne söyleyeceğim ya. Yani kapı yedirdiler bana şu iki günden beri kapı yedirdiler.
Anlıyorum.
He. Nasıl edek?
Evet.
Bunları kime şikayet edek?
Evet. Aradığımız numaradan müşteri hizmetlerimizi arayarak müşteri hizmet
He, sen müşteri hizmeti der misin?
şu an farklı departmanlardan aradığım için bu konuda yardımcı olamıyorum. Sadece kampanyamız hakkında bilgilendirme yapabiliyorum.
Senin memleket neresi esas?
Yani bilgi güvenliği açısından detaylı olarak bilgi aktaramıyorum. Mehmet Bey, kampanyamız hakkında bilgilendirin.
Ha, yok. Sen nereye arabayı bileyim değil mi? Bura Antep. Antep bura.
Evet.
Ha, Antep. Sen Antep'e geldin mi hiç?
Evet.
He?
Mehmet Bey, evet.
Evet mi? Ya geldin mi gelmedin mi Antep'e?
Gelmedim.
Vallahi şu anda şu gazi ben sana niçin sordum biliyor musun? Şu ağaçı da gel bak şu Gaziler Caddesi'ne. Hiç kimse yok. Güneş şam şam şakir. Havanın sıcaklığı 32 derece. Hele görsen sen. Dükkan oraya gelip gelip gidiyor ha. Hiç kalabalık. Ya da şeyin kahvesi gibi. Temisin kahvesi gibi. Sen Temisin kahvesini biliyor musun?
Evet Mehmet Bey. Dilerseniz kampanyamız hakkında bilgilendirelim.
Bir dakika. Bilgilendir onu söyle hele o kampanyanın hakkında bilgi alamadık.
Mehmet Bey.
Ya şimdi ben esas akşam maltıkalı köfte girip ondan da yer heder oldum. Hala rahatsızım. Oruç beni şişirmiş. Madem bakıyor yiyeceğim. Sen söyle ona. Abi ben yazayım yanıma not alayım.
Anlıyorum.
Ha.
Mehmet Bey, bir ay içinde finans posumuzdan geçireceğiniz cironuzun %1 oranında bir ay geçerli 30 TL'ye varan para puan kazanabilirsiniz.
Bir ay içinde.
Para puanlarınız evet,
Para puan kaç kez?
bir kez bir aylığına mahsus 30 TL'ye kadar para puan kazanabilirsiniz.
Bir... He.
Para puanlarınız kampanya bitiminden sonraki bir ay içinde firmanız adına kayıtlı olan tüzel kredi veya banka kartınıza yüklenecektir. Ticari kredi kartınız ya da banka kartınız yok ise para puan yüklenmesi yapılmayacaktır.
He.
Dilerseniz ticari kredi ya da banka kartınız yok ise şubelerimizden başvuruda bulunabilirsiniz.
Hangi şubenizden?
Evet, en yakın şubemizden.
Ya
Para puanların son kullanım tarihi bir ay olup kullanılmayan para puanlar bir ay sonra geri alınacaktır.
biraz yani çok hızlı konuşuyorsunuz ya. Sen oruç tutun değil mi? Oruçsun sen.
Evet.
Sakin sakin konuş. Dilin de ben konuş şimdi senin. Bak şimdi. Bir ay içinde o 30 TL para puan gelecek. Kartımıza geçecek otomatik. Öyle mi?
Evet.
Ha, tekrar söyle. Onu.
Mehmet Bey, bir ay içinde finans pasımızdan geçireceğiniz cironuzun %1 oranında bir ay geçerli.
Ha. Ya adam ciromu yap ikine, ciromu yap ikine. Bu altın durmadan bağları. Ha 8 numaralı geldi ha dernek başkanı. Gitti. O da gene.
Anlıyorum.
Ha, yeni liste aman hanamız kalabalık. Hükümet gitti, iş de durdu. Allah'a şükür. Ha oturuk neyse. Ne diyeyim?
Anlıyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen beni bayramdan sonra arasan.
Anlıyorum. Ancak bir haftaya randevu kurabiliyoruz Mehmet Bey.
Allah'ını seversen. Tamam bir hafta sonra ara. Tamam ne günü ararsın? Ben ona göre müsait olayım.
Haftaya bugün pazartesi uygun mudur?
Uygun canım. Pazartesi saat kaçta ararsın?
Kaç gibi uygundur?
Saat 2'de 2'de. Tam 2'de benim 2.30'da toplantım var. 2'de ara.
Tabii biz 2 gibi dönüş sağlayalım o halde.
He ben bizim mahtumla da konuşayım. Mahtum ne demek biliyor musun sen?
Hayır.
Mahtum yani mahkum derler ha. Oğlum demek yani oğlum. Ben oğlumla konuşayım. Bizim burada mahkum derler.
Anlıyorum.
He. İşte göz o adam. Mahtumla konuşak. Ona göre biz de bir karara varak. Yani şimdi bunu niye kullanmıyormuş bu kartı? Ben de dükkana fazla gidip gelmeyeyim. Ben yokken de bu bildi işi yapayım. Bu mahkumun şeyde kendine halleder.
Anlıyorum. Tabii.
Ara, ara anam sen beni pazartesi günü ara.
Tabii.
He he ara.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Eyvallah. Biz de sana teşekkür ederiz. Sen de hakkını helal et. Seni çok konuşturduk.
Rica ederim.
Ya sesin de kısılık. Çağırmadan mı neyden? Sesin niye kısılmış ya? Soğuk su mu için? Ne bileyim.
Rica ederim Mehmet Bey. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Ben de rica ederim.
İyi günler dilerim.
Ben de iyi günler, iyi günler. Nereye?